İlk sırada bitirdi. İstanbul İstanbul etabını
Gençlik Başkanı Burçak Vaysiyeviç, İstanbul Emniyet Müdürü Sayın Hüseyin Çakır, Vali Yardımcısı Ali Bakoğlu ve İstanbul Trafik ve Polis Müdürü Tamer Dostu'na da podyuma davet ediyoruz.
yarışın birincisi, ikincisi, üçüncüsü Sayın Cumhurbaşkanı, İstanbul Valisi,
Yanında Avrupa e, Başkanı var.
Avrupa Başkanı
Polonyalı. Onun sağında Cumhurbaşkanı'nın
sağında Nursan Gül, İstanbul
And the first start on the podium all together in a please stand trophy
Emniyet Müdürü ve ilk güne aktardı. Evet, genel olarak baktığımız zaman e, nasıl bir ilk gün izledik? Önümüzdeki günlere ışık tutacak e, doneler var mı?
e, sprinterleri bilme açısından oldu. Yani e, ben itiraf etmeliyim ki mesela e, Roberto Ferrari, Mercure takımından e, Roberto Ferrari'yi, Giocattoli takımından e, Roberto Ferrari'yi Ferrari'yi tanımıyordum.
Evet. Ne diyorsun ya?
Yani şu andaki
Hani çay?
Bu arada e, hemen e, Türk
Ne? Bırak da otur diyor iki dakika.
onlara e, Sayın Cumhurbaşkanı'na hediye edildi. Gençlik Spor Genel Müdürlüğü ve Bisiklet Federasyonu tarafından. Evet Sayın Başkanım.
e, Andrei Greipel'de ne oldu onu da bilmiyorum. Çünkü Andrei şu anda sıralamada görünmüyor. Bu Andrei'nin formsuz olduğunu göstermez.
Şu anki sıralama e, ekranda az önce geldi. İlk on
Evet, evet, yok Andrei Greipel. E, ilk yirmide de yok şu anda, onu görüyoruz ekranda da yok Andrei Greipel.
Ama Miraç Kallar, Ahmet Akgülek var.
Evet, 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 tabii bizim, bizim açımızdan çok önemli. Çünkü yani bakın e, önümüzde sporcuların şeyleri var. Yani Miraç'ın on üçüncülüğü, Ahmet'in on altıncılığı yazıldı. Bu Türkiye e, Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu etabındaki e, şeyler diye, dereceler diye. Bu önemlidir. Yani bir sporcu değerlendirirken bundan sonra e, Miraç'ın on üçüncülüğü ve Ahmet'in e, derecesi çok önemli. E, aslında çok da fazla form grupları hakkında bilgi verecek etap değildi.
Ben
Kazansız falan atlatıldı.
Ben
bir, iki.
Bundan
ne diyorsun?
Ben mahvettim.
sonrakiler daha önemli olacak.
Tamam ama gelemedim.
Şuradan ulan ne kadar adam böyle böyle gelince
Bundan sonraki ilgili bilgiler geliyor. Yarın Kuşadası'nda başlayacak saat on beşte sevgili seyirciler.
Ladies and gentlemen, ready to go.
Bir Milan.
Kapatayım.